Evet arkadaşlar, Engin Nurşani'den Ne Vicdansız adlı parçayı söyleyeceğim. Umarım beğenirsiniz. Hadi bismillah. Let's go. Ne vicdansız ele kaldım yaradan. Hep sövdüler, kuvvetliler beni gör. Ne vicdansız ele kaldın yaradan. Hep sövdüler, kuvvetliler beni gör. Dolanırım yersiz yursuz aradan. Tuzak kurup av ettiler beni gör. Tuzak kurup av ettiler beni gör. Yitirdim benliğim kime benzerim. Sanki bir divane oldum gezerim. Yitirdim benliğim kime benzerim. Sanki bir divane oldum gezerim. Issız bir kenarda kaldı mezarım. Tuzak kurup av ettiler beni gör. Tuzak kurup av ettiler beni gör. Nurşaniyem gerçek yolu izlerim. Belki bir gün boşa çıkmaz sözlerim. Nurşaniyem gerçek yolu izlerim. Belki bir gün boşa çıkmaz sözlerim. İçimde sır olmuş saklar gizlerim. En sonunda söylettiler beni gör. En sonunda söylettiler beni gör. Evet arkadaşlar, bu kadar yeterli sanırım. Daha iyilerini biraz daha iyi söylemeye çalışacağım. Her şey için herkese teşekkür ederim.